Tera Elektronik'ten merhaba, ben Murat, sizlere müthiş bir ürün göstereceğim. Talkbag T B yüz serisi taşınabilir hoparlör. Bu ürünün siyah ve yeşil olmak üzere iki adet rengi mevcut. Dilerseniz şu an yanında gelen aksesuarları şöyle bir inceleyelim. Cihazın yanında bir adet telsiz mikrofon gelmekte. Hemen altında Type-C portu bulunmakta. Buradan aynı zamanda şarj edebiliyorsunuz. Cihazın içine baktığımızda cihazın buradan kontrol edebilir ve üst tarafta da L C D ekranı mevcut. Kumandaya bakacak olursak kumandadan tabii ki her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Eğlenceli vakitler içinde üst tarafa efektler eklenmiş. Burada da değişik efektler kullanabilirsiniz. Cihazı şarj etmek için Type-C kablosu yanında geliyor. Hem mikrofonu hem de cihazı bununla şarj edebilirsiniz. Ayrıca Android ve iPhone için ayrıca kablo verilmiş ve ekstra da telefon ya da tablet için A U X kablosu yanında veriliyor. Cihaz deri görünümlü A B S yapıya sahip. Aynı zamanda suni deri kayışı mevcut. Ön tarafa bakacak olursak ön taraf tamamen metal ızgara. İçinde ise iki adet tiz, iki adet mid ve bir adet de subwoofer bulunmakta. Üst tarafta da metal ses butonu bulunuyor. Hemen altında ise bas, tiz ya da mikrofon ayarları bu tarafta konumlandırılmış. Bir alta bakacak olursak da Bluetooth için ya da diğer efektleri kullanmak için butonlar bulunmakta. Arka tarafında ise kablolu mikrofon, U S B, hafıza kartı ve A U X girişleri mevcut.
Cihaz bataryası sayesinde ortalama bir buçuk saatlik bir kullanım süresi sunuyor.
Karaoke özelliğini kullandığınızda müziğin sesini ya da mikrofon sesini ayrı ayrı ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz mikrofon sesini arttırabilir, dilerseniz müziğin sesini arttırabilirsiniz. Böylelikle değişik efektler ya da müzikler yaratabilirsiniz. Bu cihazda ayrıca indoor ya da outdoor, yani iç mekan ve dış mekana otomatik olarak equalizer ayarını kendi yapabiliyor. Sadece butona basmanız yeterli. Bu cihazın en büyük özelliklerinden biri ise T V C ve U S B üzerinden kayıt yapabilmek. T V C yani iki cihazı birbirine bağlayarak senkronize bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Aynı zamanda dediğim gibi U S B üzerinden istediğiniz parçayı ya da karaoke yaparken kayıt yapabiliyor size. Dilerseniz T V C özelliğini bir deneyelim. Stereo nasıl çalışıyor bir kontrol edelim. T V C özelliğini geçecek olursak öncelikle birinci cihazdaki T V C tuşuna iki kere basıyorsunuz. Aynı işlemi ikinci cihazda da yapıyorsunuz. Cihazlar birbirleriyle senkronize çalıştıktan sonra müzik ya da filmlerinizi stereo şeklinde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda cihazın sadece birini kullanmanız yeterli. İkisini birden ayarlamanız gerekmiyor. Tek bir cihaz üzerinden ayarları değiştirdiğinizde diğer cihaz da aynı şekilde değiştirecek. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. İyi günler.